Evet arkadaşlar, bu yıl 453'lerin tamirat günleri epey değişiyor. Bugün görselimizde egzoz saplaması kırılmış. Bunun arızanın da motorla alakası olmayabilir. Her motorda oluyor bu. Bakalım bu arızayı saplamayı çıkarabilecek miyiz? Kaynaksız çıkartmaya çalışacağız. Kaynak zaten böyle. Dur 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 dur. Dur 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 mu? Ha.
Bu kadar yok ki. Bu kadar evde yok. Çok aradım da bulamadım.
Gelmiyor. T un bakalım oluyor mu? T un. Bunu çaktım, döndürmemiz lazım. T un. Oldu mu?
Hep havadan geliyor.
Kapat. Çekti mi? En sonunda herifi çıkarttık. Yani böyle ters kılavuz falan, ters diş falan onlara gerek yok. Bunlar bunun gibi uygun çakarsanız T anahtarlar böyle cıvatayı kolayca çıkarabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cıvata kırma sebebi bu taraftaki gevşek bu taraftaki. Bunun içine somun koymamız gerekiyor. Bu kapağı da açmamız gerekiyor. Ayrıca çok yağlanmış. Motorda herhangi bir çalışma sıkıntısı var mı dedim, yok dedi. Buradan baktığımızda burada da epey grek var. Yani yağlamayı fazla yapmış. Yağlayınca da bu tarafa doğru sürmüş.
Motor normal çalışıyor dedi. Eğer keçeler falan kaçırsa motor çalışmayacak motor. Burayı da açmışken cıvataları yokluyoruz.
Çocuk fren tutmadı da dün kaşa vurdu. Allah. Bugün ya.
Getir ama ne oldu? Oo. Allah tarafından.
Allah korusun ya.
Vallahi ya, hayırlısı olsun. Senin kaç çıktı lan? Akıllı çıktı abi ya.
Biraz daha iyi.
Oturma katı ya.
He?
Oturma abi ya.
He.
Gideceğim bak. Bundan ikinci misine de çok güzel oluyor.
He?
İkinci misine var ya. Üçüncü ayakta çıktı sökülmeye başladığı zaman bunların dumanı iyi oluyor. Alevli var. Bundan da var bende.
He.
Bu da şöyle bak. Kırdım abi devam. Bunu duracağım, bir daha takacağım, bir daha takacağım.
Alayım ya bunu.
Ha. Bunu daha çekeyim ya. Misine gibi 2 milim var. 3 milim. Boşa geçmiyor arada. Ben bir tane sıfır aldım şimdi ondan.
He.
4 milim taktım geçmedi arada.
Bu kadar yapmalıydı zaten bunları. Bir daha şey yaparken havada mı değiştirmek lazım? Yok, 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 yok. Ya ayar yapacak bir daha ayar yapacak. Yaptım ya. Aa, motoru topluyor zaten.
Motor değişiyor, havaları değişiyor. Daha iyi oluyor.
Ha. Şeye söyledim ya işini akıtıyor diye.
Hayır, çok yağ katmış diyor. Çok da yağ vermedim.
Biraz da sıcaktan.
He?
Sıcaktan da oluyor. Sıcak artık, hava yapar sıcak.
Çalışmayı etkilemiyor tabii.
He?
Motor çalışıyor diyor baksana. Keçe olsa çalışmaz olur.
Ama çok acayip yağ atmışlar. Benim motorda öyle süt yok.
Ve şey de geçiyor.
Allah Allah. Bundan mı?
Pervane motora vuruyor.
İyi olsun olsun ya. Kolları da araştırıyor mu öyle seni? Kolları da araştırıyor mu?
Çok da şey yapmıyor.
Evet arkadaşlar, sahibi çalışıyor, sadece egzozun vidası kırık dedi, egzozu çıktı dedi, vidayı gösterdi, çalışıyor dedi, uğraş uğraş çalışmadı, adamı çileden çıkarttım. Ben de dedim ki sen bu bozulmasa zaten gelmezsin dedim, haklı çıktım ben. Tahminim doğru çıktım. Şimdi bunun bizi çıkartıp cikleyi açmamıza rağmen bizi kupkuru, yani bir yerinden hava alıyor illa. Her neresinden alıyorsa belki de komple sökeceksin. Komple. Eğer silindir alttaki silindir cıvatalar birazcık bir şey sıkmıştık. Tabi alttaki conta patladıysa daha çalışmaz bunlar. İşte conta mı yoksa keçe mi? Alttan kaçırıyor. Conta değil, değil mi? Keçe kaçırıyor demek ki. Görünüyor mu? Çok oynatma. Bunu çektireceğiz, çıkmıyor. Bu çektirme. 510 parata çektirmesi. Neredeyse tamamen uyuyor. Buradan bir lokma. Araya kıstıralım.
Gördün mü? Çıktı değil mi? İşte söktürme görevini yapıyor. Buradan ne yakıt kaçırdığını düşünüyoruz. Benzin koyduğumuz zaman buradan geliyor. Silindir contasından da gelme ihtimali vardı. Çünkü silindir cıvataları gevşekti. Sahibi de ne demişti? Çalışıyor, bir şey yok demişti. Evet. Ve işte böyle. Ama nereden geldiğini bir daha bakalım. Evet. Şimdi nereden kaçırıyor bu? Pistonu yukarı kaldırdım benzin. Altında geçmeli benzin. Şişinde tarafta çok benzin olmuş. Yaklaştı. Tamam, şimdi benzin nereden kaçıyor? Buradan da mı kaçıyor? Conta kaçırmıyor. Hep keçe kaçırıyor. İşte buradan kaçırıyor. Yazık. Tamam. Şimdi bunun keçeyi çıkarttık. Krakmilinde yok denecek kadar boşluk bakın. Sallanmıyor pek. Buna da keçeyi değiştirip bırakacağız. Belki daha sonra komple revizyon olabilir. Bakın keçe de çıtır çıtır olmuş. Çok eskimiş. Bakın. Bak burada kamera var. Evet, bunun da kamera olmuş buna. Kamera var burada. Kamera. Şimdi takalım bu rantı. Kamerayı görerek takıyoruz. İşte kamera olmadı. Kamera çıktı.
Motor komple revize ve yıkanması gerekiyor. Komple revizyon güzel olur, temiz oluyor bu şekilde komple revizyonda. Ama her sahibi istemiyor bunu. Bildiğiniz gibi çalışıyordu sadece, ev sözü tak diye gelmişti. Şimdi oldu bak, beraber dönüyorlar. Sallanmıyor. İki tane pul alt üst üste. İki pul böyle barata sıkışmasın diye pulları koyuluyor. Eğer bu pulları koyulmazsa barata sıkışıyor. Tamam baba. Depo altta cıvatalar var. Depo altta aynı. Bunları da yaptıktan sonra tamamlarım. Kapat. İşte bunu da takıyorum.
Kapat. Bu açılmış bloklarında ne yapıldıysa bilmiyorum ama belki o dönemde rulman değişti ya da değişmedi. Keçelere bakıldığına göre keçeler hiç değişmemiş keçeler. Ama rulmanda azıcık oynattığımızda benzin kaçıyor. Çok hafif bir oynama varmış, çok hafif, yani oynama denilmeyecek kadar. Bakalım bundan sonra çalışacak mı? Revizyon yapıldığında keçeler mutlaka değişmeli bunların. Keçe değişmeli. Şuraya tut kamerayı. Şöyle bir cıvata da karbüratörü tutuyor takviye olarak. Takozun kırmasının önüne geçiyor. Evet, bu olmazsa takoz hasar görebilir. Şunları da takalım. Heh. İçinde yoğun benzin vardı. Deniyorduk. Şimdi bunda biraz daha zor çalışacaktır. Buji yok şu anda. Biraz tahliye yapalım. Bujiyi bulalım. Kayıp olan yerde sebebiyle şimdi deneyeceğiz. Bakalım çalışıyor mu? Çalışırsa iyi. Dün akşam gelmişti akşam. Çok geç olmuştu. Yarın alırsın dedim. Zaten bugün işi varmış. Çarşambaya gidiyor. Tüm motor için borular alacağını söyledi.
Yani titreşimden böyle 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 titreye titreye boruyu yaralamış. Bakın böyle. Kompresör de zayıf kompresörü. Sahibi komple revizyona izin vermesi lazım. Ama şimdi tarlası vardır. Onu bitirip bırakır. Gaza basın. Ne açayım da ben pompalayayım. Gaza basın. Benzinle kontrol yaptığımız için içinde benzin kalmış olabilir. Bu da boğuluyor. Çalışması niye etkiliyor? Gaza basın şimdi iyice. Starteri çektim mi çalışsın. Ne olsun?
Şimdi tekrar deneyelim. Böylece sizlerle bir motorlu tırpan daha tamir ettik, hallettik. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.